Zira bizi ibadetten, bizi taatten, bizi Allah'a kulluktan en çok alıkoyan şey nefsimiz. Yani nefis bırakmıyor. Sanki manevi bir kelepçe vurmuş elimize, ayaklarımıza, gitmiyor. Zikir meclisine, ilim meclisine, camiye ayak gitmiyor. Bu adam hapishanede değil, bu adam hücrede değil. Bu adam hayatın içerisinde ama gelemiyor. Niye? Sanki manen bir pranga var. Nefis onu esir almış. O yüzden Ramazan ayı insanı bu nefsin esaretinden, Müslümanı bu nefsin kölesi olmaktan kurtarıyor. Nasıl? Nefis güçsüz düşüyor, ruh kuvvetlenince gerçek özgürlüğünü o zaman insan hissediyor. O özgürlüğün tadını çıkarmak için Ramazan ayı Müslüman için bir fırsattır. O özgürlüğün tadını doya doya çıkarmalı bu ayda. Ve o özgürlüğü bir daha bırakmamalı. Bir defa özgürlüğün tadını alan bir insan tekrar hapse dönmek ister mi? Hücreye dönmek ister mi? İstemez. İşte Ramazan da o özgürlüğün